Mourinho seni eleştirdiği anda direkt adamı kapının önüne koydun. O zaman
Artı bir de Hamdi Akın'a ben tanımıyorum öyle birisini diyor.
tabii. Yani şimdi Mourinho'nun Fenerbahçe'ye verdiği zarar senin umurunda değilmiş demek ki. Sen demek ki kendine laf edilmesinden dolayı Mourinho'yu gönderdin ya. Çünkü kimse Benfica'yı elendi diye hoca göndermez yani. Bugün Benfica çıkıp ikili bir eşleşmede Real Madrid'i de eleyebilir mesela. Benfica'yı elenmek kadar olan bir şey yok.
Normal bir şey yok tabii.
Yani kimse şunu demesin yani. Ali Koç çıkıp da e, biz Şampiyonlar Ligi'ne giremedik diye hoca gönderdik demesin. Sen Şampiyonlar Ligi'ni bu kadar önemsiyorsan transferlerini oraya yetiştirecektin. Tadic'in yerini dolduracaktın. Maximin'in yerini dolduracaktın. Senin, senin için önemli olan Şampiyonlar Ligi değil. Senin için Mourinho'nun çıkıp Benfica maçından önce basın toplantısında sana sallamasıydı mevzu. Buradan baktığımda çok büyük bir kibir görüyorum. Mourinho kovulmalı mıydı? Bence kovulmalıydı. Ama Ali Koç'a bunları söylediği için değil. Fenerbahçe sahada iyi top oynamadığı için kovulmalıydı.
Evet.
Bu yüzden ben Aziz Yıldırım zamanında çok eleştirdim. Egosunu çok ön plana koyuyor diye, işte kendi egosunu Fenerbahçe'nin önüne koyduğunu hissettiğim için, ama bu karar da sanki Ali Koç'un kendi egosunu, kendi kibrini Fenerbahçe'nin önüne koyduğunu gösteren bir karar oldu bence.